Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün şipşak yapılacak çok kolay, nefis bir yaz mezesi yapıyorum. Atom mezesi. Birçoğunuz biliyorsunuzdur ve yiyorsunuzdur birçok yerde veya yapıyorsunuzdur. Ama bilmeyenler ve ilk defa görecekler için bir kere daha göstermek istedim. Gerçekten çok leziz bir meze. O yüzden tavsiye ediyorum şiddetle bu mezeyi yapmanızı. Şimdi atom mezesi aslında kuru Arnavut biberle yapılır. Fakat ben taze Arnavut biberi buldum ve çok güzel. Taze Arnavut biberiyle daha güzel olduğunu keşfettim. Size farklı olarak bir de taze Arnavut biberli yapayım istedim, göstereyim. Şimdi 3 adet Arnavut biberimi içlerini temizliyorum. Aslında bu tohumları pek çok yerde temizlemezler. Daha fazla acı ve lezzet kattığından dolayı. Ama bazı kişiler de tohum istemiyorlar. O yüzden ben tohumların temizlenmiş halini göstermek istiyorum. Şimdi bu biberlerimi ben ortadan kesip tohumlarını çıkartıyorum. Daha önce kuru Arnavut biberiyle yapmış olanlara tam da mevsimi ve zamanı bir de bu taze Arnavut biberiyle yapmalarını öneriyorum. Şimdi biberlerini ben rastgele iri bir şekilde doğruyorum. Biberlerimizi çok ufak doğramayayım arkadaşlar. Bütün lezzeti geçsin ya. Şimdi ocağımızın başına geçtik. Tavamızın altını yaktık. Yağ yok tavamda şu an. Şu an ben bir iki yemek kaşığı kadar susamı biraz kavuracağım. Diğer atom mezelerinden farklılığı da bu. Ben susamlı yapıyorum ve çok daha lezzetli, çok daha güzel oluyor. Ama susamı mutlaka şöyle birkaç dakika kavurmakta fayda var. O zaman çok daha lezzetli oluyor. Susamlarım kavruldu hemen birkaç dakikada. Ben şimdi onu çıkarıyorum tavadan. Susamları aldım. Aynı tavama yarım yemek kaşığı tereyağı koydum. Bir iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı koyuyorum. Yağdan sakın kaçmayın çünkü atom mezesinin asıl lezzetini veren yağdır. Özellikle de tereyağı. Sadece zeytinyağla o kadar lezzetli olmuyor arkadaşlar.
Tereyağım eridi. Şimdi bu biberlerimi yağımın içine atıyorum. Güzelce kavuruyorum. İyice lezzeti yağa geçsin, acısı yağa geçsin. Atom adı üstünde acı olduğu için ismi veriliyor. Hatta sadece Arnavut biberinin acısı değil, ekstradan da acı katılabiliyor. Şimdi bir çay kaşığı kırmızı toz biberi ama acı olanını koydum. Bir çay kaşığı da pul biber koyuyorum. Eğer acıyı çok sevmiyorsanız bunların tatlılarını koyabilirsiniz ya da hiç koymayabilirsiniz. Ama rengini vermesi ve kokusunu, tadını vermesi için koymanızı tavsiye ediyorum. Biberlerimizi güzelce kavuruyoruz. Altını kısıyorum şimdi. Biraz sonra hazır olacak. Bu arada da biz yoğurdumuzu hazırlayacağız. Şimdi güzel yağlı bir süzme yoğurdumuzu tabağımıza alıyoruz. 2-2,5 yemek kaşığı kadar bu sosumuz için yeterli. Bir diş sarımsağımız var. Olmazsa olmazı. Mutlaka sarımsak koymalısınız arkadaşlar. Bütün lezzeti verecek çünkü. Bu kadar da kolay yapılışı. Çok az da bir çay kaşığının ucuyla tuz ilavesi yapıyoruz. Pürüzsüz bir kıvama getirene kadar sarımsağımızı karıştırıyoruz, yediriyoruz yoğurdumuza. Bu kadar basit. Zaten hepinizin bildiği, yaptığı bir şey. Şöyle bir meze tabağımıza, ben yayvan kullanıyorum bu sefer. Çünkü yağımızı bol koyacağımız için düz bir tabakta yağ bayağı bir yayılır, güzel durmaz. Yoğurdumuzu güzelce yayıyoruz. Biber sosumuza yer açıyoruz. Biraz ortasını oyar gibi. Evet. Şimdi sıra geldi bu nefis sosumuzu yoğurdumuzun üzerine yaymaya. Öyle bir acı ki arkadaşlar, tohumlarını çıkarırken inanın parmaklarıma bulaştı ve kaç kere yıkadığım halde halen parmaklarım birazcık yanıyor. Şimdi bu güzel sosunu da, çünkü bütün lezzet sosta gizli, üzerine yayıyoruz. Yaz gecelerinde harika bir meze.
Sadece bununla bile karın doyabilir. O kadar lezzetli. Şimdi sıra geldi az önce kavurduğumuz susamları atmaya. Çok farklı bir lezzet oluşuyor bu susamla. O yüzden tavsiye ediyorum. Susamlı ve taze Arnavut biberiyle bir deneyin bu salatayı arkadaşlar. Bu mezenin yanında yeme de yanında yat oldu. Şöyle minik bir tane de dereotu koyuyorum ortasına. Nefis atom mezemiz hazır gördüğünüz gibi. Tam bir lezzet şaheseri. Çok kolay, çok basit, bir çocuk bile yapabilir. Ama hiç denememiş olanlara mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi izninizle canınızı çektireceğim ama çok seviyorum. Bir de tadını merak ediyorum. Size de bu tadı söylemek istiyorum. Şöyle hemen tatmak isterim. Tarifi mümkün değil. O kadar lezzetli ki kavurduğumuz susamların o güzel kokusu ve çıtırtısıyla acı ve yoğurdun tadı müthiş bir uyum içerisinde. Umarım tarifimi siz de evinizde denersiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bugün 10.000 olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz, beğenileriniz, yorumlarınız için. Umarım daha nice 10 binlere, 100 binlere hep beraber gideriz. Tariflerimi izler ve beğenirsiniz. Hoşça kalın.